Yok Batu, ben yapamıyorum. Ya senin bu durumuna daha fazla dayanamıyorum.
Ne durumu lan Nazlı? Sen siksok kafa mı oldun?
Al işte.
Aşığım lan ben sana, aşık. Gülü seven sikmiş dikenini.
Yok Batu, yetti artık. Seni seviyorum. Seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Ama insan iki kelam edemedikten sonra nasıl bir ilişki yürütsün?
Nazlım, senin karşında sikit aşağına denk gül gibi bir çocuk var. Daha ne istiyorsun sen ya? Rahatlık götümüze mi battı? Senin derdin ne?
Küfürsüz bir hayat istiyorum ben.
Tatlı alır mıydınız?
Domates patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git hanımefendi, iki kelam laf etmek istiyor.
Hoşça kal Batu.
Dur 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 gitme. Ya biliyorsun bu göt laleleri beni böyle yetiştirmiş. Dilimde eşek arısı sikişsin, ben kendimi durduramıyorum ya.
Seni seviyorum. Çok üzgünüm.
Lan Nazlı soğuk ham çiçekliği yapma, nereye gidiyorsun? Ulan amına koduğumu sikik hayatına bak lan. Ulan hani kısmet yola çıktı mı yarrak Bağdat'tan gelirdi? Yarrak Bağdat'tan kaçtı amına koyayım. Seviyorum.